Evet, selamlar. Bisiklet yolundayım. Uzun zaman oldu video atmayalı. Atayım dedim. Şöyle önümde çok güzel bir yol var. Bu yolu paylaşmak istedim. Ee, burası Sasalı'ya giden yol. Mavişehir Çiğli taraflarını geçtik. Öyle aklıma gelmiyor. Uzun zamandan beri video çekmedim. Çekeyim artık bundan sonra. Tekrar devam. Uçaklar geçiyor. Uçak seslerini duyabilirsiniz. Ama nedense uçak görünmüyor şu an. Nerede bilmiyorum. Öyle yavaş yavaş ikinci modda ilerlemeye devam. Şu bisikletle neredeyse beşinci yılımızı tamamladık. Yani beş altı ay sonra beşinci yıl bitiyor. Geçenlerde bir hesaplama yaptım. Yani ortalama yirmi bir bin kilometre yol yapmışım. Bir bisiklete göre az bir kilometre değil. Nasıl arabaya göre yüz bin fazlaysa bisiklete göre de <laughs> yirmi bin fazla, ama ülkemizdeki şartlar maalesef hani şu anda arabalara bakıyorsun. Hani iki yüz elli bin, üç yüz elli bin kilometre yapan arabaların fiyatları bile makul seviyede değil maalesef. Soğuk bir hava var. Aldırış etmiyorum. Karşı taraf askeriye sanırım. Hava üstü tarzı bir yer. Yola devam. İlerlemeye devam. Ha, uçak. Jet uçağı geçti ama. Yani sesi var, görüntüsü yok. Sesten hızlı olduğu için görmek imkansız arkadaşlar. Burada çocuklar var, gençler var. Fotoğraf çekim yapıyorlar sanırım. Çok yoğun gürültü ses var ama uçağı göremedim. Helikopter mi nedir? Şuradan bir çıkayım bakayım. Çok soğuk, çok. Evet. Şu güneşe doğru gideyim, ısınayım biraz. <clears throat> Fena. Aha. Bakın tam şuradan geliyor karşıdan, bilmem görebildiniz mi? Şöyle beyaz bir nokta halinde biraz daha yakınlaşsam. Şöyle şu ağacın hemen sağ kenarında. Yükseliyor. Ben görebilirim ama kamera sanırım gösteremez. Tam şurada bir yerde. Ana caddeye çıktık. Buradan dört beş kilometre daha yoluma devam edeceğim. Herkese selamlar. Görüşürüz.